Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Ee, aşırı merhametten hani e, maraz doğar, merhametten maraz doğar kelimesi e, hepiniz duymuşsunuzdur. Pek de aslında bizim inancımıza, e, düşüncemize, hayat tarzımıza pek uyan bir cümle değil. E, merhametten maraz doğmaz. Lakin e, ölçüsüz maraz şey merhametten, yani e, merhamette haddi aşmak dediğimiz, merhamet edilmeyecek yerde merhamet, merhamet edilecek yerde kadir, yani kadir dediğim e, şey e, merhametsizlik manasında, sertlik, merhametsizlik manasında hareketler e, bizi sıkıntıya sokuyor. Yani bir Müslümanın, bir müminin, bir insan hayatını sıkıya sokuyor. Şimdi onlardan örnek verelim değerli kardeşlerim. Ee, evladımız, yavrularımız e, istikbalde, yetiştiklerinde, büyüdüklerinde, evliliklerinde, iş, iş hayatında zorluk çekmesin diye eğitimin en e, kalitesini, kaliteli eğitimi, en e, üstün e, okullara, kolejlere, e, ne derler, e, master alsın, yüksek lisans yapsın gibi düşünüyoruz. Artı eşimiz de çalışsın, onun da sigortası olsun. O da işte liseyi bitirmemişse dışarıdan liseyi bitirsin veya imtihana girsin, orada bir iş sahibi olsun şeklinde bunu büyütebiliriz. Lakin kişinin manevi hayatına, kişinin e, inanç sistemine veya inanç dünyasına, kalp dünyasına vermediğimiz desteği maalesef ama maalesef dünyevi ve zahiri hayatının rahatı için gösterdiğimiz bu gayret aslında merhametsiz bir azap içinde bizi bırakıyor. Örnek mi istersiniz? Arkadaş ortaokul mezunu diyelim ki bir hanımefendiyle evlendi. Ee, hanımın da diyelim ki şeyi var, e, liseyi bitirmek veyahut da işte gidebildiği kadar bir yerlere kocası destek sağlıyor. Gayet destek veriyor. Liseyi bitiriyor. Artı belli e, imtihanlara hazırlanıyor. Onun başarması için gayret gösteriyor. Hanımefendi e, bir yerlerde iş buluyor kendine. Bunun örnekleri çok da o yüzden oradan gidiyorum yani. E, derken hanımefendinin maaşı oluyor mu? Oluyor. Sigorta güvencesi var mı? Var.
Para harcayabiliyor mu şimdi? Harcayabiliyor. Ondan sonra zaman zaman da eşinin, kocasının diyelim ki, eşinin maddi hayatında, iş hayatında e, duraksama veya da engelleme veya da problemler çıkabiliyor mu? Muhtemelen çıkıyor. Şimdi eşlerimiz yani göstermek istediği performansı, yani durması gereken yerde duramadığından dolayı bu sefer kocasının yanında kendine bir yer ediniyor. Öyle bir yer ki sağlam, güvenli, sigortası var, para harcamayı biliyor. Ondan sonra diliyle ve haliyle eşini rencide etmeye çalışıyor. Hatta ve hatta öyle haller oluyor ki boşanmalar, ayrılmalar, iki çocuklu, üç çocuklu, hatta dört çocuklu aileler. Kimler biliyor musunuz bunlar? Namaz kılmayan, beynamaz, e, böyle istikameti olmayan, açık saçık veyahut da efendime söyleyeyim İslam dışı hayatı yaşayan, gayri İslami hayatı yaşayan bir insandan bahsetmiyoruz. Onlardan da bahsetsek asla böyle e, yanlış ifadelerle bahsetme şeyimiz yok. O konuda e, kelimeleri seçerek kullanmamız gerekiyor. Şimdi Müslümanım diyen değerli kardeşlerimizin arasında bunun çok örnekleri var. Maalesef ama maalesef aşırı merhametten, efendime söyleyeyim, dine göstermediğimiz ihtimamı, dine göstermediğimiz e, o hassasiyeti e, dünyevi hayata, dünyevi rahatlığa gösterdiğimizden dolayı orada merhamet değil, kadir, yani merhametsizlik görmekteyiz. Çocuklarımız anne babasızdan, şefkatinden mahrum, yuvalar ayrı ayrılmış bir vaziyette çağımızın ve asrımızın, zamanımızın bir vebası gibi, seratan gibi, bulaştığı bir hastalık gibi devam ediyor. Ne yapacağız? Aza kanaat edeceğiz. Başta helale kanaat edeceğiz. Başta saygıyı yitirmeyeceğiz. Haddi aşmayacağız. Sınırı aşmayacağız. O benim kocamdır. Bu benim eşimdir, hanımımdır. Rol çalmayacağız. Eşinizin rolünü çalarak neyi elde etmek istiyorsunuz? Sana böyle gerçekten e, ciddi, mütedeyyin veya inançlı ve istikametli bir e, kocanın hanımefendisi olmak, eşi olmak sana yetmiyor mu? Zaten yetmediği için Allah da bize parayı nasip ediyor, maddiyatı nasip ediyor, e, makamı da veriyor, lakin huzuru alıyor. Huzuru alıyor ama o bizim hatamızdan kaynaklı o huzuru kaybediyoruz. Yoksa Allah ne huzur alsın ki yani, değil mi? O yüzden değerli kardeşlerim, Merhamet konusunda haddi aşmamalı. Dini konulardaki eşimize hassasiyeti göstereceğimiz noktamız, kırmızı noktalarımız olmalı. Hanımefendiysek diğer eşimize, erkeksek hanımımıza, eşimize karşı veya evlatlarımıza karşı sınırımız, kırmızı çizgimiz belirli olmalı. Yani nerede ciddiyet göstermemiz gerekir, nerede vakarlı ve sabit ve sebat duruşumuzu sabit eleyerek e, efendime söyleyeyim karşımıza e, şeyi yansıtmalı, hareketimizi ve e, duruşumuzun ciddiyetini yansıtmalı. Bunları bilmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Yoksa gerçekten cemiyet, aileler, yuvalımız, yuvalarımız ve gençliğimiz altı kayıyor. Alt zemini kayıyor. Rabbim onlara karşı ölçülü hareket ederek aile huzurumuzu, aile yuvamızdaki saadeti Rabbim kaybettirmesin. Rabbim zaten huzurlu olmamız için kitaptır, peyga- kitap göndermesi, peygamber göndermesi veyahut da bizi e, okumaya, e, ibadete, efendime söyleyeyim, e, tefekküre sevk ediyor. Bunlardan mahrum kalmamak için değerli kardeşlerim, okumak, okumak, okumak. İbadet, ibadet, ibadet. İtaat, itaat, itaat. Cenab-ı Hak sizi de bizi de insi ve cinni şeytanların şerrinden, ahir zaman görünen ve görünmeyen tüm tehlikelerine karşı bizim yar ve yardımcımız olsun inşallah.